Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DS187 Orhan'ın, yani benim favori YouTuber'larımdan biri olan Orhan abinin, bilerek abi diyorum. Çünkü benden çok yaş büyük, yani yaşını bilmiyorum ama büyük olduğunu biliyorum. DS abinin işte DS187 Orhan'ın çıkardığı İrem Hoca ile matematik dersi oyununu oynuyorum. Gerçi bunu artık herkes oynayabilir. Ya başlangıçta bunu söylüyor. Sonra hoş geldin diyor. DS'de görmüşsünüzdür videolardan. Şimdi başlayalım. Klasik mod. Hikaye modu diyelim. Bir dakika, çok yüksek olmasın.
Aa, merhaba.
Aa, merhaba çocuk.
Orhan'ın okuluna hoş
Kes be, yaşlı kadın. Şunları alabiliyor muyuz? Yok. Bunlar NPC diye koy. <laughs> Feriha'nın not defterini.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım.
Size yapmadım. 5.
Sen bir dahisin.
Sen bir dahisin.
Soru 2.
12.
8. Harikulade bir cevap.
8.
Son soru. Mükemmel. Doğru cevap.
Şimdi ödülümüzü alacağız. Bu arada arkadaşlar başlangıçta öyle tak diye
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş.
oyuna atmıyorsun. Yani başlangıçta bir uyarı veriyor.
Parayı almak için üstüne tıkla.
Bu oyun yüksek ses mod içerir falan diye.
Köşede paranı göreceksin.
Ama aslında başlangıçta hoş geldin veya da diyor. Derse defter.
Soru 1. 4 eksi 9 kaç yapar?
Eksi 5. Ay 2 diyorum yanlışlıkla. Eksi 5.
Oo, harikasın. Soru 2.
8 artı 3.
8 artı 3.
11.
Mükemmel. Doğru cevap. Son soru.
Bir dakika.
Artı
Ben buradaki sayıları okurum.
kere
8, 7, 5, 5 çarpı 7, 7, 5 artı boş ver.
kaç yapar?
İkinci monitöre geçiyorum. Sizi kamera moduna alıyorum.
Eyvah. Ananı.
Buradasınız değil mi anne? İyi. Tamam.
Arkadaki sesleri boş verin arka. <laughs> Müdür görmez. Müdür görmezse iyi.
Birinci monitöre geç.
Allah belanı versin.
Dur
Senden nefret ediyorum.
VR'da oyun oynayacağım.
Kurabiye vereyim cezamı bitir.
Bağlamak için uygulama giriyor.
Allah belanı versin müdür.
Uygulama girdiğinde onu bilgisayarda desteklemesi için SteamVR açıyor. SteamVR açtıktan sonra bir de bilgisayarla oynayacağım diye oyunu açıyor.
Jack. <laughs> He bebe. Şuradan da bir defter yanıtlayalım.
Benim ellerim yok. VR'da ellerim yoktu.
Eksi 3.
SteamVR'da ellerim yok mu? Ellerim yok. Yok.
2.
Oyun açıyor.
31. Yayın açık mı?
Ne oluyor oğlum?
Ay yayın diyorum.
Bunu duyamıyorum ama.
Açıkmış.
Kedinin mırıldama sesi var şu anda.
Bu arada Altıma sıçtı.
Biri donat attı. Dur. ZF robotu 990.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Burada da hikayesi falan var.
Diyorum o adam parasıyla başka şeyler harcayabilir diyorum.
Yapımcılar. Fehmi Gaming. Geri.
Ama paranı ben senin kendine
Geri. Başla. Başla. Başla.
Geldi mi Efe?
Şeker dönüyor.
Aa, merhaba çocuk.
Bu arada arkadaşlar şu koşma.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Bu bir şeyleri alıyor. Bu da arkaya baktırıyor. Mesela bakın şu an. Burada arkadaşlar bu kadın piksel. Daha önce söyledim mi bilmiyorum ama. Bu kadın piksel. Ve dışarıda ne oluyor?
Dur bir dakika dur. Bir yere bir takalım parçalarını da. Ondan sonra
Harbiden dışarıda kıyamet kopuyor. Neyse. Bu arada arkadaşlar ilk şu Feriha kitabından başlayın.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım.
Yoksa nanayı yersiniz.
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin. Soru 1. 2 eksi 7.
7 2 çıkartınca ne oluyordu ya?
Kaç yapar?
7, 6, 5. 5.
Sen bir dahisin.
Sen bir dahisin.
Soru doğru.
Lan anaokul sorusu soruyorum ya.
Son soru. 7 artı 4 kaç yapar?
7 artı 4. 11.
Mükemmel.
Oh korktum.
Doğru cevap.
Eyvah be ya.
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al.
Başardım.
Kocaman bir 50 kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla.
Desen 50 kuruş sapıklığı var.
Köşede paranı göreceksin.
Böyle.
Alsana. Hı.
Oha. Oğlum bu devrede şeyde olmaz bak. Canım dokun.
Soru 1. 0 eksi 3. Sen bir dahisin. Doğru.
Bak.
Son soru. Artı.
Tamam. Kaç kaç. Aha müdür. Ay müdür. Buradan yeme. İrem cadısı.
Yok artık.
Hı. Tahmin ettim. Görme, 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 görme. Allah belanı versin. Fero gelmez değil mi? Gelmiyor. Oy. Merhaba müdür. Heh. Almer. Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi. Bir dakika arkadaşlar.
Bu ne be?
Ben salak mıyım be? Bu.
Drink. Aa, olmadı. Niye? Lan.
Hayır.
Uç nerede?
Polismen. Ne yapacağız?
Evet, arkada DS abinin yayınını izliyorum. Ama geçmiş bir yayınını. 7 artı 2 kaç yapar? Sizi beklettiğim için özür dilerim.
Oğlum bak böyle salak mı olur lan oğlum akıl mısın? Sonra ben oğlum bak. Benim bir var. Allah'tan ben akıllı bir insanım. Bak. Senin yerine başka bir şey olsaydı senin var ya bokunu çıkarmıştı. Adam olacak.
Yaylan müdür. Müdür artar yapmayın arkadaşlar.
Ne yapman lazım lan?
Eyvah, zorlandık. <laughs> Ayşe. Eksi 4.
Hemen sesler alınıyor ya.
Niye 2'ye basıyorum? Çünkü en yakın sayılardan biri o.
Yetersiz var. Ben
Lan ilerlesene. Heh. Ay Çiçek Hoca. <laughs> Fehmi Hoca'ya özel defter. Ve Ömer. Eksi 5. 6. <laughs> İnşallah sesim gelir.
Hareketi görüyor musun? Süpürgeyle. Ağzına sıçtım ben.
Lütfen son defter. Feriha fuck you. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç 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 kaç. Aha son defter. 7. Ay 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 ay. 1, 0. Çabuk çabuk çabuk. Bitirmem gerek, bitirmem gerek. Nazif. Ay, çabuk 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 çabuk.
Şarkı markı yok mu oğlum? Bu ne oyun ya bu? Arka planda müzik yok.
Aa, 6 tane kitap toplamışım.
Arka planda müzik
Haberim yok benim.
Hemen ayarlayalım oradan.
Buradaki defter almış.
Hemen ayarlayalım.
Benim bir roket atar bulmam gerekiyor.
Hangisi değil ki? Fırlamıyor şu anda. Ha, no copyright.
Hı.
Ne oldu lan?
7. defter.
Varmış ya. Arkada çalsın.
Fero fero fero.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Böyle daha iyi oğlum. Hiç yoktan iyidir. Ekranımızda bir şey yok. 10 numara 5.
Ne oldu?
Oğlum gelme. Bak hadi. Anama mı sövdün lan sen?
Arkadaşlar bunun ikinci bölümünün gelmesini isterseniz abone olup like atın. Benim bugünkü <laughs> videom bu kadardı. Biraz korkudan altıma sıçmış olabilirim. Neyse görüşürüz. 11 dakika oldu zaten. Benim okul saatim. <laughs> Şaka yapma, 11.15'te iniyorum aşağı, neyse. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Alnınızdan öptüm. Erkeklerin değil. Neyse görüşürüz.